Mevlam sana ersem diye aşka düşen pervaneyim. Mevlam sana ersem diye aşka düşen pervaneyim. Cemalini görsem diye aşka düşen pervaneyim. Cemalini görsem diye aşka düşen pervaneyim. Gözyaşlarım durmaz taşar, seller gibi çağlar coşar. Vuslat ümidiyle yaşar, aşka düşen pervaneyim. Vuslat ümidiyle yaşar, aşka düşen pervaneyim. Derdinle ağlar illerim, arşa çıkar eminlerim. Bülbül şakır ben dinlerim, aşka düşen pervaneyim. Bülbül şakır ben dinlerim, aşka düşen pervaneyim. Gözyaşlarım durmaz taşar, seller gibi çağlar coşar. Vuslat ümidiyle yaşar, aşka düşen pervaneyim. Vuslat ümidiyle yaşar, aşka düşen pervaneyim. Aşka düşen pervaneyim.